Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Erbil'e füze saldırısı, İran Devrim Muhafızları saldırıyı üstlendi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Erbil kentini hedef alan saldırıda kente on iki adet füzenin düştüğünü ve bu füzelerin Irak dışından fırlatıldığını duyurdu. İran Devrim Muhafızları, Irak'ın kuzeyindeki Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Erbil şehrinde bulunan Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğu binasının hedef alan füze saldırısını üstlendi. Dünyanın gözü kulağı Ukrayna'dayken bir saldırı haberi de Irak'tan geldi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Erbil kentini füze saldırısının hedefi oldu. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi hükümetine bağlı terörle mücadele birimi tarafından yapılan yazılı açıklamada, Erbil'i hedef alan saldırıda on iki balistik füzenin kullanıldığını ve füzelerin Irak dışından, ülkenin doğu sınırından fırlatıldığı kaydedildi. Füzelerin Amerika Birleşik Devletleri Konsolosluğu ve Kürdistan yirmi dört isimli kanala ait binanın bulunduğu bölgenin yakınlarına düştüğü açıklanırken, buranın özellikle hedef alınıp alınmadığına dair henüz resmi bir açıklama gelmedi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Erbil'deki saldırıları kınadı, İsrail basını ise füze saldırısının arkasında İran olduğunu yazdı. The Times of Israel'de yer alan habere göre, adı açıklanmayan Amerika Birleşik Devletleri'li bir yetkili, füzelerin İran'dan fırlatıldığını söyledi. Bu haberlerden birkaç saat sonra saldırıyı İran Devrim Muhafızları'nın üstlendiği aktarıldı. Yapılan açıklamada, saldırının hedefinin İsrail Mossad'a ait stratejik merkezi olduğu belirtildi. Açıklamada ayrıca, gece saatlerinde devrim muhafızları İsrail'i sert bir dille uyararak İran İslam Cumhuriyeti'nin güvenliği kırmızı çizgidir denildi, ifadelerine yer verildi. Füze saldırısı herhangi bir can kaybına neden olmazken Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani düzenlenen saldırıya sert tepki gösterdi. Barzani Erbil'e düzenlenen füze saldırısını kınayarak, Erbil korkaklara boyun eğmeyecek, dedi. Barzani'ye yakınlığı bilinen televizyon kanalına ait binada füzeler nedeniyle maddi hasar meydana geldiği ve kanalın yayına kısa bir süre ara verdiği bildirildi. Birleşmiş Milletler Irak Misyonu tarafından yapılan açıklamada, iğrenç saldırı ifadeleri kullanılırken, Iraklılar ülkelerinin egemenliğini hedef alan veya birliğini baltalayan herhangi bir eyleme karşı durmalıdırlar, denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.